Evet, devam edeceğiz. Yani Ali Borazan'ın yanında bu arada sadece Cansu'dan sonra Özlem'in değil, bu arada sevgili izleyiciler başka iki tane kızın daha olduğu ihbarı geldi bize. Ben işte Ödemiş Emniyet Müdürümüz Sayın Hasan Özge ile de az önce konuştum. Onlar da bu mesele üzerinde hassasiyetle duruyorlar. Sayın Özge ve ekibi de yayını dikkatli bir şekilde takip ediyorlar. Selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum Ödemiş Emniyet Müdürümüz Sayın Hasan Özge'ye ve ekibine. Şimdi biz Yılmaz Kılınç cinayetini, Mersinli Yılmaz Kılınç cinayetinde kim öldürdü, kim vahşice Yılmaz Kılınç'ı katletti?
Evet.
Bunu anlamaya çalışıyoruz. O dönemki eşi Rukiye ve evladı Nur Sultan'ın da annesi Rukiye Kılınç burada. Çocukları Mercan, Talip Bey ve Murat Bey buradalar. Onlar Rukiye'yi suçluyorlar. Karşılıklı suçlamalar havada uçuşuyor. Bu arada Rukiye bugün günlerden cuma, hayırlı cumalar, bir ekibe şey getirmiş. Kocasının ruhu için şeker dağıtmak istemiş.
Allah Allah.
Ben evet, gelebilirsin, evet. Bize de getirmiş. Allah kabul etsin Rukiye.
Amin.
Böyle bize kendi bütçesinden, evet kendi bütçesinden böyle Allah kabul etsin, şeker dağıtmak istemiş.
Biri akıl vermiş ona.
Neden şeker dağıtmak istedin?
Lütfen, lütfen.
Neden dağıtmak istedin?
Çünkü sürekli aynı şeyler uçuşuyor, rahatsız olduğunu hissediyorum.
Ha, kocanın ruhunun rahatsız olduğunu hissediyorsun. Ruh.
Biri ona öyle yap demiş, oyna demiş yani. Tribünlere oyna.
Bilemiyorum vallahi bütün. Şimdi birazdan siz...
Tribün kim oynayacak, çıkacak.
Hı?
Tribünü oynayanlar belli. Belli de devletin hakimini, savcısını kandırmaya çalışıyor.
Ya ben senin ciğerini biliyorum ya, sus be.
Tribü oynayan da belli,
Madem öyle ruhuna
Ya neyse olay dağıtmayın.
oynattıran da belli.
Olay dağıtmayın.
şeker dağıtacak kadar seviyordun, niye bir mezarına varmadın?
Olay dağıtmayın. Boş.
Kaç ay koyda kaldın da?
Sizin da dedirmek mi istiyorsun? Sizin gibi
Bize da bekliyor.
Şimdi.
diyor, biliyor musun?
Ya boş ver.
Varmadım.
Tamam, bir şey rica edeceğim.
Varmadım, bir şey ispatlıyor musun? Tiskinlik duyurdunuz her türlü.
Şimdi
Vurdunuz ya, öldürdünüz ya. Daha ne geçti elinize?
bilmiyoruz kimin yaptığını. Öğreneceğiz inşallah.
Ya Didem Hanım niye uyu diyorlar? Ben her şeyi biliyorum. Biliyorum ben.
Rukiye, bir şey söyleyeceğim.
Yaptın ki biliyorum.
Rukiye'nin yazdığı bir mektup var. Onu birazdan ekranlara getireceğim. Abiniz Durmuş Ali'ye ilgili onu da bir ekranlara getireceğim ama. Yani Rukiye istememiş olabilirsiniz de şöyle bir şey duydum ben. Bunu Mercan sen mi yaptın? Yani Rukiye'nin çakmakla eli yakılmış.
Evet.
Kim yaktı senin elini?
Mercan yaktı.
Ben yaptım.
Çakmakla.
Ben yaptığımın her zaman arkasındayım. Hiçbir zaman itiraz etmedim.
Niye ya? Olabilir ama ne? Çakmak.
Allah yakar sadece beni.
Bak Didem ablacığım, gelme dedik. Defalarca ailesine teslim ettik. Sende telefon var mı diyorum, yok diyor. Biz telefonu alıp kırıyoruz, babam buna yeniden alıyor. En son senin telefonun var mı diyorum, yok diyor. Var mı diyorum, yok diyor. En son ceketin cebinde buldum. Ver şu telefonu diyorum, vermiyor. Ben de eline bastım, vermedi. Ceketin cebini yırttım, gene vermedi. En sonunda çakmakla elini...
Olmaz.
Ha, bir gün sen de.
Çok hatalı, çok hatalı da.
Ama var ya, bir kadın olarak, tamam mı?
Hı.
70 yaşında bir adamın peşinden koşuyor. Bu adamın çocukları istemiyor. Yaşının sonuna gelmiş iki insanın yuvası dağılıyor.
Rukiye mi koştu Yılmaz Hoca'nın etrafında?
Tabii.
Tabii canım.
Tabii canım, tabii ya, tabii ya.
Biz o adamı göndermedikçe, evden gitmedikçe bu kaçtı kaçtı geldi.
Ya dur gari bir yere adım attınız.
Kaçtı kaçtı geldi.
Kocayı niye kilitlediniz eve? Kocayı niye kapı pencere kırdı koca?
Kitlerim tabii.
Bunu da ispatlar mısınız? Koca kapıyı pencereyi niye kırdı söyler misiniz?
Senden korumak için. Anladın mı?
Kimi?
Senden korumak için.
Ama koruyamadık.
Nasıl senden korumak?
Ya senden korumak için kilitlediler.
E zaten öldürdünüz. Neyini korudunuz da?
Ya sen öldürdün.
Korudunuz, korudunuz, korudunuz. Koca tam gerçeğe oturup baktı ki koca zarar verecek. Sardınız. En sonunda da 3, 5 yıl sonra, 6 yıl sonra kocayı vurdum.
Anlatıyor.
Niye? Hikaye değil bunlar, gerçeğe çıkacaksınız.
Ya yayına geçin, boş verin ya.
Konuştukların altını bir doldur şöyle.
Hayır, doldurmuşum ben, doldurmuşum
Ortaya attıkların altını bir doldur.
Ya boş ver ya.
da çıkmışım yola, doldurmuşum.
Tamam bir saniye
Sen
Boş verin,
Rukiye.
neden 10 yıldan sonra kustun Mercan Hanım?
boş verin. Ya çenesini bulurum ya.
Hayırdır, bir yere rahatsız mı etti benim kocamın?
Rukiye bir şey söyleyeceğim.
Sen biraz özgürlüğün tadını çıkar.
Bir dakika Mercan. Rukiye, Mercan, Rukiye.
Kitlendi olan belli. Bellisiniz, sırada duruyorsunuz Allah izin verirse.
Rukiye hep onlara şu soruyu soruyorsun. Diyorsun ki ben katil değilim. Ben mahkemeye gittim, yargılandım, beraat ettim.
Evet.
Neden 11 yıl sonra aklına geldi? Ve ben o zaman neden 11 yıl önce senin aklına neden gelmedi katili aramak?
Tamam.
Ya madem onlar senin kocanı öldürdülerse ben giderim onların hepsinden hesap sorarım.
Benim ne vazifeme? Ben bugünlere kusacaklarını biliyordum böyle.
Evet. Burada da Didem Hanım'ın sorusunu ben alkışlarım.
Sen niye gitmedin?
Ben bugünlere kusacaklarını bekliyordum.
Sen niye gitmedin? Sen niye gitmedin?
Ben ne diyorum?
Kocanın katilini bulmaya niye gitmedin?
Ben kusacaklarını bekliyordum.
11 yıl.
Evet, 11 yıl sonra kusacaklarını böyle Mercan'a bir şeyler alerji alacağını biliyordum.
Hayır o kadar üzülüyorsun.
Vay bunu.
Onun için bir dakika bir saniye.
Ha, biliyordum.
Onun için
Biliyordum. Mercan'a bir alerji alacağını biliyordum.
şeker dağıtıyorsun ya ruhuna. Ben 11 yıl önce şeker dağıtacağıma giderim onun katilini var ya bulurum, gerekeni de yaparım yani.
Evet.
Önce cezaevinden çıkmışım, yargılanmışım, beraat
Hayır, ben cezaevinden çıkmışım zaten. Beraat etmişim.
Adamlar saf
etmişim.
Katil ortada.
zavallı diye zaten üzerime yıktı olayı.
11 ay, 11 ay haksız yere
Baksana
Hocam,
yatmışım.
Didem Hanım.
hocam öyle değil işte.
Saf
Bir dinle.
Adam kurtuldum diye
zavallı diye üzerime yıktı.
Murat bir dinle bakayım, söz konuşacaksın.
Saf zavallı diye üzerime yıkmak istediler ama şimdi dağ gibi bir kadın çıktı karşılarına.
Söyle. Saf ve zavallıydım şimdi.
ben bilemem, ben bulamam.
Anlamadım. Aynı anda konuştuğunuz için anlamıyorum. Söyle Murat.
O devamlı konuşuyor çünkü abla.
Tamam şimdi söyle bakayım.
Bunun gece kaçıp geldiği yerleri gece ben gitsem
Helal olsun.
benim köyüm, benim
Edemez dağların arasında.
Erkek gibi çıktım, var mı karşınıza?
memleketim.
Erkek gibi çıkacağım, erkek gibi çıktım. Var mı bir diyeceğim?
Erkek gibi ise o zaman erkek gibi söyle lan yaptıklarını.
Çıktı, çıksın.
Erkek gibi söyle. Yılmaz hocam şunu yaptı, şunu yaptı, şunu yaptı, öldürdüm de lan.
Erkek gibi.
Sen Taktırdım öğreneceksin.
Bu arada
Bunu ispatlayacaksın.
Ya sen işine bak.
Ulan emniyetin bütün
Bunu ispatlamadın.
kelepçe kalmadı.
Kusacaksın bunu.
bir kadının erkek gibi olmasına gerek yok. Allah'a şükür kadınlar da kadın olarak çok güçlüyüz. Bir kadının erkek gibi
Siz erkek gibi çalıştınız.
Ablacığım
olmasına gerek yok.
Siz erkek gibi
Bu
demek istediğim
çalıştınız. 9 tane uşağını çiğnediğime göre öldürseydim o cezayı da çiğnerdim.
biliyorum ben.
Neyi kastediyorsunuz? Neyi kastediyorsunuz?
işte
Hayırdır?
Tamam, Rukiye'nin bir
korkuyorsun, korkuyorsun.
Ha,
mektubu var.
Korkuyorsun.
soğukkanlılığı bayağı toparladın değil mi?
O cezaevinden korkuyorsun, gitmek
Ya şunu bir şey
Soğukkanlılık.
istemiyorsun.
Ben kimseden korkmadım.
Ya susun be de konuşmasın şerefsiz ya.
İşte kadın dün anlattı, dinledi kameralarda.
Rukiye
Hiç kimseden korkmadım, korkmam
Pislik yapmasın ya.
sen bir mektup yazmışsın.
da.
Sen bir mektup yazmışsın.
He.
Birine söylemişsin, mektup yazılmış.
Ben yazmadım.
Gelsin ekranlara. Tamam gelsin.
Ya yazdırmışsın işte.
Bir başkası yazmış.
Ne
Yazdırmışsın ya.
Evet.
fark eder?
Getir getir ekrana. Getir Aslı.
22.08.2012 yılında eşimi kaybettim. Ben Silifke'nin Çatak köyünde oturuyorum. Benim ölen eşimden 5 yaşında bir çocuğum var. Eşimle birlikte Çatak Yaylası mevkiinde yayla evimizde kalıyoruz. Eşim Karaman'a gitmiştir. Oradan cumartesi akşamı döndü. Eşim Karaman'a gitmeden bir hafta evveli oğulları Durmuş Kılınç aradı. Telefonda babasına bir ihtiyacım var mı? Cumartesi yanına varayım dediler. Ama gelmediler. Eşim annemgile gitti. Sonra ben de çocuklarımdan şüphelendim ve dedim ki eşime, bunlar başıma bir hal getirmesin. Eşim yok ne yapacaklar bir şey yapmazlar dedi. Ben eşimin dediğine inanmıyorum. Ben Durmuş Kılınç ve Murat Kılınç'tan şüpheleniyorum. Sürekli eve gelip tehdit ediyorlardı. Karını öldüreceğim diyorlardı. Benim olayla hiçbir alakam yoktur. Ben eşimi çok seviyordum. Eşim de Allah rahmet eylesin beni çok severdi. Ben eşimle ailem karşı çıktığı halde eşime kaçarak evlendim. Ben Sara hastasıyım. Çocuğumla birlikte cezaevinde çok mağdurum. Ben hiçbir şey istemiyorum. Yeter ki eşimin katili, onu vuran kimse çıksın. Siz büyüklerimden bana yardımcı olmanızı istiyorum. Ben ayın 5'indeki olan duruşmama itiraz ediyorum. Tahliyemi istiyorum.
Şimdi Durmuş Ali Bey sizin abiniz babanızı arıyor bir hafta öncesi. Ayın 17'sinde bir görüşme gerçekleşiyor.
Tamam. Bir bilgim yok benim ondan.
Siz normalde abinizin aslında babanıza konuşmadığını biliyorsunuz.
Şimdi babamla konuşuyor, şöyle konuşuyor. Şurası evi ya.
Evet.
Eşini gönderiyor. Git babamı çağır gel. Çıksın kapının önüne konuşalım. Bu kadının
Çocuğumu da çağırıyor babanı.
Dur ya bir dur
olduğu yere
Çocuğumu da iki değnekli ayağına
bir dur ya.
Bir dinleyin, bir dinleyin,
çağırıyor Durmuş babasını.
bu
bir dinleyin.
Çocuğu gibi çağırıyor değil mi?
kadının olduğu yere girmiyor.
Bak 60 yaşında 70 yaşında koca ayağına çağırıyor iki
Anlatabiliyor muyum? Çünkü bu hep böyle çirkefti.
Ya dur Rukiye.
değneğinle.
Ha.
Olduğu yere varmaz olduk ablacığım.
Ya anladım ama siz normalde abinizin, Durmuş Ali Bey'in, yani hiçbiriniz babanızla konuşmuyordu değil mi normalde?
Ne arıyorsunuz siz?
Yok Durmuş abi uzakta.
Biz küs değildik.
Bak bu
Niye arıyorsunuz?
Sadece bu var diye gelmiyorduk biz.
Niye?
Bize küs olan hiç kimse yok.
Ha. Babanızı arayıp konuşuyor muydunuz?
Tabii canım.
Bir diyaloğunuz vardı.
Tabii canım, olmaz olur mu ya?
Murat senin var mıydı? Murat'ın yoktu.
Bak Murat'ı bilmiyorum bak ama bizde öyle bir şey olmadı.
yok.
Küslük olmadı.
Ama Murat'a atılan iftira da kaldırılacak gibi değil şimdi
Tabii ağır bir iftira.
Ben telefonu daha yoktu bende bunların.
ablacığım ya.
Ağır bir itham daha doğrusu.
Yani.
Şimdi Durmuş Ali Bey babası niye gelip babasıyla görüşmek istedi?
Bilmiyorum.
Niye şüpheleniyorsun buna? Gelip ne yapacaktı babaya?
Sürekli tehdit ediyorlardı. Hatta ilk olayda Bura keşif gitsin deyince boş ver ya deliyle uğraşılmaz demiş. Deli değilindi çağırsanız da Durmuş niye gelmiyor
Şey Didem abla.
Tamam, Durmuş Bey zaten canlı
dediler.
İsmail niye gelmiyor?
yayında. Canlı yayında.
Didem abla öyle değil o.
İsmail'le sorunum yok.
İsmail de gelecek, beni de gelecek buraya.
Durmuş'un uşağınla sorunu var. Benim anamdan kardeşimle sorunum yok.
Yok, benim babamın kayınlarıyla sorunu vardı.
Yok.
Tamam.
Hayır.
De gelecek şura benim karşıma.
Hiç kusura kalma. Senin demenle olmuyor. Karşısına siz kışkırttınız. Öldürün, vurun, kovun diye siz dediniz kocaya.
Tamam, bir dakika, Durmuş Ali Bey yayın.
Benim anamı kardeş.